Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu kombi altında bulunan kırmızı mavi vanaların ne işe yaradığını. Bu sistem her evde olmayabilir. Yani bunlar kombiden peteklere giden boruları tek tek ayrılmış ve bunlara vana atanmış şekilde düşünebiliriz. Kırmızı sıcak su, mavi soğuk su olarak düşünüyoruz. Kırmızı ile mavi bir pet, yani toplam 7 14 tane var. 7'si kırmızı, 7'si mavi. Bunların her biri bir peteğe gidiyor. Yani çift olarak kırmızılardan bir tane, mavilerden bir tane, ama bunun sıralaması farklı olabilir. O anki ustanın düzgün takmamasından yerleri farklı olabilir. Yani ilk kırmızıyı kapattığımızda mutfak kapanabilirken ilk maviyi kapattığımızda farklı bir yer kapanabilir. O sebepten dolayı bu işlemi nasıl yapacağız, hangisinin nere olduğunu öğrenmek için bütün mavi kapakları kapatıyoruz. Kırmızıların hepsini açıyoruz. Bunlar kombi kapalı iken olması gerekiyor. Sonra bu işlemi yaptıktan sonra yapmamız gereken alttaki mavi vanayı açmak olacak. O mavi vanayı açtığımız zaman şimdi şu anda hepsi kapalı mesela görüyorsunuz. Şimdi mavi vanayı açıyoruz. Üstteki kırmızı vananın hepsi açık. Üstteki kırmızı vananın hepsi açık. Alttaki mavi vanayı açıyoruz. Hangi peteğe gittiğini öğrenmek için. Alttaki mavi vananın hangi peteğe gittiğini öğrenmek için açıyoruz. Bunu açtıktan sonra bir liste yapalım. Kırmızı mavi vanalar 7 tane. Hangisinin hangisine gidelim ki aklımızda bulunsun. En son kombinin yanına falan yapıştırabiliriz. Bu şekilde yaptıktan sonra, listemizi hazırladıktan sonra kombiyi çalıştırabiliriz artık. Kombiyi çalıştırdık. Size göre farklı olabilir kombi markası, modeli. Ona göre yaparsınız. Kombiyi çalıştıktan sonra gidip petekleri kontrol edeceğiz. Petekleri kontrol ettiğimizde o mavi vana açtığımızda hangi petek ısınıyorsa o mesela banyoydu. Ona şey yazacağız. Banyo diye yazabiliriz 7 numaraya. Dediğim gibi sonra bunu tek tek sırayla mavilerin hepsi bittikten sonra bu sefer kırmızılarını kapatacağız. Mavilerin hepsini açacağız. Bu sefer kırmızıları tek tek açıp hangisine gittiğini öğrenmiş olacağız. Bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım.